Tokat Belediyesi tarafından hazırlamış olduğumuz Ramazan ayı iftar soframıza, muhabbet halkamıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli dostlar, bugün burada güzel şehrimizin 7 tane mahallesiyle birlikte iftar yapacağız. Cenab-ı Rabbül Alemin şimdiden tuttuğumuz oruçlarımızı kabul eylesin. Değerli dostlar, şimdi bu güzel sofranın hazırlanmasında emekleri olan çok saygıdeğer muhtarlarımızı sahneye davet ediyorum. Ve kıymetli misafirler, şimdi de Akzambaklar şehrinin genç mimarı, Türkiye'nin en genç belediye başkanı Sayın Avukat Eyüp Eroğlu sizlere hitap edecekler. Alkışlarınızla başkanımızı sahneye davet ediyorum.
Çok değerli, kıymetli büyüklerim, değerli hanımefendiler, kıymetli beyefendiler ve Tokat'ımızın her bir mahallesinden buraya gelen, bu güzelliği oluşturan çok kıymetli hemşehrilerim. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Teşriflerinizden, katılımlarınızdan dolayı hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Ben şimdiden de hepimizin Ramazan bayramını da tebrik ediyorum. Zira 5 gün sonra artık oruçlar bitecek ve hep beraberce bayramımıza kavuşacağız. Ben eşimizle, dostumuzla, akrabalarımızla güzel bir bayrama da hep beraberce kavuşmayı Allah nasip etsin diyorum. Değerli dostlar, Ramazan ayındayız. Ramazan bereket ayı, Ramazan rahmet ayı, Ramazan iyilik ayı. Ramazan güzelliklerin böyle doruğa çıktığı bir ay. Küslerin barıştığı, komşuluk hukukunun daha ön plana çıktığı, komşusu aç yatarken tok yatan bizden değildir düsturunu daha iyi anladığımız, birbirimize yardım elimizi uzattığımız bir ay. Yine bu ayda böyle beraber olmaların çok daha fazla olduğu bir ay. Hele hele o eski Ramazanları da hepimiz eminim hatırlıyoruz. İşte biz de bu mahalle iftarlarımızda aslında bir geleneği yine sürdürmüş oluyoruz. O mahallelerde yapılan iftar sofralarını kapılarda, bahçelerde, sokaklarda yapılan böyle toplu iftarları biz bu mahalle iftarlarımızda da aslında sürdürmüş oluyoruz.
3 yıldır devam ediyoruz. Bu yılda bugün bizler 11. mahallemizdeyiz ve 11. mahalle iftarımızı yapıyoruz. Yarın da son mahalle iftarımızı inşallah yapmış olacağız. Yarın da Büyük Beybağ, Küçük Beybağ, Parakende mahallemizde, oradaki Yeşilbağ İlköğretim Okulu'nda yine sizin gibi kıymetli, değerli Tokat hemşehrilerimizle bir araya gelmiş olacağız. İnşallah Allah bize ömür verdiği sürece daha nice nice Ramazanlarda böyle mahalle iftarlarında sizlerle bir olacağız, beraber olacağız, birlikte olacağız diyorum. Gelin şuradan şöyle bir bakın, muhtarlarım da görüyorlar. Ne kadar büyük bir güzellik var. Aynı sofralarda buluşmuşuz. İşte bu güzelliği oluşturan sizlersiniz. Siz değerli hemşerilerimizsiniz. Ben onun için de hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Hepinizin ayağına sağlık diyorum. Hepinizden Allah razı olsun ki böyle güzel bir resmi ortaya çıkarttığınız için diyorum. Kıymetli dostlar, bizler sizler için varız. Muhtarlarımız sizler için var, bizler sizler için varız. Sizlerin daha güzel bir şehirde yaşaması için varız. Daha değişen bir şehirde, daha güzelleşen bir şehirde, daha güzel bir şehri imar etmek için bizler varız. Muhtarlarımız gece gündüz sizden gelen telefonlarla, sizlerin istekleriyle, talepleriyle yoğruşuyorlar. Geliyorlar, bizlere söylüyorlar. Yine sizler geliyorsunuz, mahallemizdeki, sokağımızdaki, caddemizdeki eksikleri bizlere ifade ediyorsunuz. Biz de gücümüzün yettiği kadar daha güzel bir Tokat'ı inşa etmek için, sizlerin problemlerini çözmek için, sizlerin taleplerine kulak kesilmek için çalışıyoruz, çabalıyoruz. Muhakkak ki eksiklerimiz var. Daha çok yapacak işlerimiz var. Hele hele bu şehre dair daha çok hayallerimiz var. İnşallah bu hayallerimizi hep beraberce bizler değiştirmek için, Tokat'ı güzelleştirmek için çalışacağız. Bir de hepiniz inanın çok şanslısınız. Böyle değerli muhtarlara sahip olduğunuz için şanslısınız. Kendilerinden çok şehrini düşünen, mahallesini düşünen böyle muhtarlarınız olduğu için bence de ne kadar şükretseniz azdır. Ben de şükrediyorum ki böyle bizim de mesai arkadaşlarımız var diye ben bir de kocaman bir alkışı muhtarlarımız için de istiyorum. Kıymetli dostlar, tabii zor günlerden geçiyoruz. Dün akşam saatlerinde menfur bir olay ne yazık ki ülkemize karabasanlar gibi çöktü. Dün ülkemizin en büyük havalimanında, Atatürk Havalimanı'nda bir bomba eylemi oldu. Ve 40 küsür tane vatandaşımız rahmetli oldu, şehit oldu. 200'e yakın da yine yaralımız var.
Ben buradan vefat eden, şehit olan tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Allah onların da kederli ailelerine başsağlığı versin, sabrı cemil niyaz eylesin. Yine hastanelerde yaralılarımız var. Allah onlara da acil şifalar versin diyorum. Tabii ki zor günlerden geçiyoruz. Terörün dili yok, dini yok. İşte Avrupa'da bakıyorsunuz bazen Paris'te, bazen Almanya'da ya da başka şehirlerde de bu tip olaylar oluyor. Ama bizde ne yazık ki biraz daha fazla oluyor. Ben buradan da terörü lanetlediğimi, bu işi yapanları da Allah kahru perişan etsin diye de bu mübarek saatlerde, vakitlerde de ifade ediyorum. Allah büyüktür diyorum. Allah milletimize asla bir daha böyle olaylar vermesin. Şehitimizin olmadığı, böyle eylemlerin ya da böyle olayların olmadığı, ay yıldızı bayrağımızın altında huzurla, sükunetle yaşadığımız günleri Allah bize nasip etsin diyorum. Ve bu noktada da buradan hep beraberce de Tokat olarak da terörü lanetlediğimizi de hep beraberce ifade ettiğimizi de bir kez daha buradan söylüyorum. Evet, ben birkaç da belki muhtarlarımızın söyleyeceği vardır. Onlara söz vermek istiyorum. Allah hepimizi tekrardan bayramına kavuştursun. Sağlıkla, sıhhatle yaşamayı nasip etsin. Hepinizin bir kez daha ayağına sağlık diyorum. Teşekkür ediyorum sizlere, Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun diyorum.
Kıymetli başkanımıza bu güzel konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Değerli dostlar, bugün bu güzellik içerisinde Gülbharhatun Mahallesi muhtarımız iftar anısına başkanımıza bir hediye takdimi yapacaklar. Bir alkış rica edebilir miyim?
7 mahallemizden buraya gelen çok kıymetli kardeşlerim, hepinize belediye başkanım adına, muhtarlarım adına hoş geldiniz diyorum. Bu mübarek günde Allah hepinizin isteklerini kabul etsin. Tekrar bu günlere, güzel günlere kavuşturmayı bütün camiamıza nasip etsin. Hayırların fethi, şerlerin defi, bütün Müslümanların kurtuluşu için sizleri saygıyla selamlıyor, Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ olun, var olun.
İyi Ramazanlar geliyor herhalde. Sayın Başkanıma gerçekten burada teşekkür ediyorum. Neden? 5 katlı bir binada birbirini tanımayan insanları burada ne yapıyor? 7 mahallenin insanları birbirine kavuşturmuş oluyor. Birbirlerini tanımış oluyor. Gerçekten ben 22,5 senedir ki muhtarlık yapıyorum. Apartmana gidiyorum, birini soruyorum, bilmiyor. Tanımıyoruz ki diyor. Ama başkanıma buradan teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar diyorum, iyi Ramazanlar diyorum.
Belediye Başkanımıza ve muhtarlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Değerli dostlar, alkışlarla başkanımızı ve muhtarlarımızı yerlerine alıyoruz. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin, şu mübarek iftar saatinde gök kapılarının açık olduğu, duaların müstecap olduğu bir zaman diliminde elimizi açtık. Sana yalvarıyoruz, senden istiyoruz. Ya Rabbi bizi kulluğuna kabul eyle. Bu zamana kadar ki yapmış olduğumuz bilerek bilmeyerek bütün günahlarımızdan, bütün isyanlarımızdan, bütün kötülüklerimizden pişmanlık duyuyoruz. Sen bizi bağışla ya Rabbi.